Sonra tekrardan sehpanı falan kuruyorsun. Butona basıyorsun. Yani maç butonundaydım. Maç butonuna basıyorsun bir daha. Ee, den- Ayak pozisyonunda kayış yok. Ayak pozisyonunda kayış yok, ters top yok, çök minderi yok. Normal havalı silahlarda nasıl atıyorsak ayak pozisyonunda onu atıyoruz. Başlangıç süresinde on beş dakika veriyoruz. Hazırlık ve dene, ve deneme. Daha sonrasında hakem sonrası yat pozisyonunda bir buçuk saatlik süre var. Bir buçuk saatlik başlıyor. Bitti. İşte yata geçiyor. Final poligonunda kaç tane? Peki şöyle bir şart var. Bunların bir yani sağlık dökümüyle itirazım varsa bunu burada hakemler kopartıyor, yukarı jüriye götürüyorlar.
Evet.
Jüriye gidip itiraz dilekçesi yazarsa bu kağıdını değerlendiriyorlar. Şahit defterinde. Eğer uygunsa paranı geri veriyorlar. Değilse de
Ritmi biraz uzadı. Evet. Arpacık takibini yaptı, indirdi. Sonrasında konsantre olmak için mental. Tamamen mental.
Hepsi yapıyor genelde.
Çoğu yapıyor şundan dolayı sıfırdan en baştan başlıyor. Zihinsel olarak kontrolü yapıyor. Kendini kilitliyor. Derin bir nefes alıyor. Sonrasında yapacağı şeyi düşünüp kaldırıyor ve uyguluyor.
Genelde temel eğitimde öğretiliyor mu bunlar hani böyle yapın falan.
Temel eğitim e, uygulamada şu an e, ileriki derslerde yeni başlayanlarda özel antrenman. E, öncesinde e, yaklaşık yirmi yirmi beş kişiyle e, birinci kademe yardımcı antrenörlük kurslarımızı açarken olimpiyattaki başarımızın ardından e, Yusuf Dikeç ve Şevval İlayda Tarhan'ın e, çok güzel bir başarısının ardından e, biz sporcularda e, yoğun ilgi bekliyorduk. Ancak e, antrenörlerden de bu ilgiyi görmemiz e, çok mutlu ve e, gurur verici. E, Federasyon Başkanımız Sayın e, Murat Kocakaya da e, destekleriyle burada e, iki kurs açtık. Normalde bir kurs için kontenjan e, dolmuyordu. Ortalama yirmi beş otuz e, aday antrenörümüz oluyordu. Ancak e, şu an geldiğimiz noktada bir kurs kontenjanı yetmiyor. İkinci kursa e, açıyoruz ve ikinci kursta da e, kontenjanlarımızı dolduruyoruz. Bundan sonra da böyle olmasını e, umuyoruz. E, çok mutluyuz. Yardımcı antrenörlük kursu inşallah buradaki e, aday antrenörlerimiz devamında antrenör ve kıdemli antrenör olarak e, hayatlarına devam ederek güzel olimpiyat başarıları çıkartacak sporcular yetiştirebilirler.
Peki.
Yine bu poligonda e, gençlerde beş farklı Türkiye rekoru havalı ve ateşli silahlarda kırdım. E, eski bir milli sporcuyum. E, sporculuğumu bıraktırdıktan sonra da şu an Türkiye Olimpiyat Hazırlık Merkezi'nde atıcılık antrenörlüğü yapıyorum. Üçüncü kademe havalı ve ateşli silahlar atıcılık antrenörüyüm.
Ee, yirmi beş metre tabanca disiplinindeki bütün e, yarışmalar bu alanda düzenleniyor. beş tane hedef yan yana gelince adı ne oluyordu bunun? Sektör. Emniyet bayrağımızı takıyoruz. Emniyet bayrağı sporcunun silahı boş olarak kullandığını gösteriyor ve göstermiyor. Sadece namlunun ucu hedefi gösteriyor. Onun dışında hakemlerimiz, jürilerimiz komut vermeden zaten silah kutusundan şu an evet, sporcu kırk beş derecede bekliyor. Yeşil yandığında sekiz saniyelik süre başlıyor.
Neden bu alan? E, atıcılıkta ülkemizde olimpiyatlarda e, derece yapan Yusuf Dikeç e, beyefendiyi öncelik aldık. Böyle sporcular yetiştirmek bir antrenörün görevidir diye düşündük ve e, bu branşa başvuru yaptık. Daha önce bu branşla alakalı çok bir bilgimiz yok. Burada e, eğitimlerimiz e, tam teşekküllü geçiyor. Gayet memnunuz şu anda.
Ben de E S antrenörlüğü yapıyorum. Ee,
Neden tercih ettiniz bu alanı?
yani şöyle, olduğumuz yerde ben açıkçası şöyle söyleyeyim. Ee, çalıştığım yerde sürekli böyle hani atış yaptıkları zaman, poligonu gördüğüm zaman bir atış yapmak istiyordum. Sürekli böyle bir özeniyordum, yani çok iyi geliyordu. Diyarbakır'da çalışıyordum daha önce. Ee, Ömer Akgün var biliyorsunuz, o da e, bir olimpiyat sporcumuz, başarılı bir sporcu. Onunla birkaç defa böyle çalışma imkanım oldu. Ee, bu şekilde katılmak istedim.
Bu branşla üniversitede tanıştım. Eee, Mert hocama teşekkürler bu branşla beni tanıştırdığı için. Eee, aktif olarak çok da devam edemedim ama Yusuf Dikeç'ten sonra bir tabii daha çok bir beğeni aldı bu branş. Ben de bunun öğretmenliğini yapmak istiyorum. Bu alanda kendimi geliştirmek istiyorum. O yüzden şu anda bu kursa başvuru yaptım.